Evet, toplamda üç sefer devir daim yaptırdım. üç sefer yağını boşalttım, geri doldurdum, boşalttım, geri doldurdum. Şu an kapının renginden dolayı burada siyah gözüküyor. Fakat asıl rengimiz bu şekilde içerisindeki. Şırıngadan da içerisinden tekrardan çektim. Bu şekilde gördüğünüz gibi kırmızı. Eski yağın rengini de görüyorsunuz peçeteden. Kahverengi olmuştu artık. Kullandığım ürün bu. İçinden çıkan yağ bu şekilde. Hidrolikteki sertlik, direksiyondaki sertlik hafifledi. Daha yumuşak, daha zorlanmadan, motoru devirlendirmeden çalışan bir pompa oldu. Herkesin eğer kilometresi geçtiyse değiştirmesini tavsiye ederim.